Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Fall Guys videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün yine bir canlı yayın tekrar izleyeceksiniz arkadaşlar. Geçen gün canlı yayında iki el üst üste win aldım. Bunu YouTube'da da paylaşmak istedim ve bunu gördüğünüz gibi şu anda ana kanalımda paylaşıyorum. Arkadaşlar hatırlarsanız ikinci kanalımda paylaşacağımı söylemiştim ama yani Fall Guys videolarının hepsine baktım. altı tane video yükledim şu ana kadar. Videolar çok güzel izlendi, çok güzel like'lar aldı. Bu yüzden ben de yine bu kanala yüklemek istedim. Videoya like atmayı unutmayın. Güzel like gelirse artık bu kanaldan atmaya devam edeceğim. İkinci kanal işini rafa kaldırdım diyebilirim. Haydi şimdi isterseniz videoya başlayalım. Ha, bu arada başlamadan bugün yine Brawl Stars turnuvası var. Canlı yayın yapacağım, haberiniz olsun. Atla bakayım. Aga be, açılmayan iki tane şey var. Adam gitti ona kafa attı. Burası burası. Gelin buraya. Adamsın. Hayır. Ya bunu yapmayın işte. Oo, yirmi kişi önüme geçti şu an. Yeri açın artık. Arkadaş <laughs> nasıl bir karamboldür ya. Aa, hepsi gelecek şimdi buraya. C T R L. Her tuş. En sağdaki de olur. En sağdakine de atlayın. Orası da açık. İki tane açık oluyor arkadaşım. Herkes bir beleşçi. Herkes bir beleşçi. Kafama düşmeyin. Kafama düşme. Geçtik mi? Geçtik canım. Önümüzde o, o kadar da adam yok. Bak bak. Haine bak, haine. Hain. Ne yapıyorsun kurt? Adam direkt şeye attı ya. Kırmızıya attı topu. Tamam. Savunma. Kırmızı sarıya doğru itleme onu. Mantığı yok. Yapma öyle şeyler. Tamam. Güzel vurduk. Şuna da bir vurmam lazım. Hayır, o gidiyor, o gidiyor, o gidiyor, o gidiyor. Adamsınız. Abi bizden savunan yok. Hepsi gidecek, birazdan kaybedeceğiz ha. Tamam, süper be. üç kişiye üç kişiye karşı bir kişi. Tek başıma savaşıyorum burada. Bir tane topumuz var ya. Uf. İki kişi savunmadayız. Yani normal. Yapacak bir şey yok buna. Bak aldın şu an sarı. Ama dur şimdi. Kırmızıya attım ben topu. Vur kanka ona. Süpersin. Aa, aa. Şunu alırsak çok rahat, çok rahat, çok rahat. Ah be, vuramadım. Hadi adamsın, vur. Sarı, sarı olmaz, sarı olmaz. Sarıya atmayın. Süper be. Süper adamsın. Kurtlarda hep bir hainlik var bak. Bizimki de kırmızıya atmıştı, o da sarıya attı. Ama ikiye iki durum şu an. Niye böyle? Kaybetmeyelim. Tamam, süre bitiyor. Öyle bir dünya. Oha, nasıl oraya gitti o? Tamam tamam tamam, süper. Biz birinci olduk. Dört tane top oldu. Nasıl oldu o ya? Ben bir şey anlamadım. Bir anda dört topa çıktı. Dur, çok köşeden gitmeyeceğim. Burada bir anda atabiliyorlar sizi aşağı.
Sakin. Relax canım benim. Süpersin. Kimse gelmeden şu ikinci yere geçersek ben başka bir şey istemiyorum da. Süper be. İkinciyim. En önde bu adam var. Hiç tutmayacağım. Bir şey pislik mislik yapmayacağım. Tertemiz oynayalım kardeşim, tamam mı? Temiz bir oyun olsun. Süper. Ah! Son anda. İşte bu. Orada bir orada bir gidiyorduk ama lan yürü artık be. Neymiş bu? İlk defa burada böyle takıldım. Var ya hiç takılmam normalde. Sakiniz, sakiniz. Aa, burası çok kötü ama ya. Burası gerçekten çok kötü. Lan! Bekle. Arkadaş bu neymiş ya? Hepsi gitti adamların. Bir ben kaldım. Bekle bekle bekle. Uf, son anda. İyi, kimse birbirine bulaşmıyor en azından. Oh, rahatladım. Bu neymiş abi ya? Şaka mısın sen? Niye veriyorsun ki şunu yani? on bir kişi final olur zaten. on bir kişi final oynanır yani. The Dark Soul'dan yoncalar geliyor kankam. Eyvallah, teşekkür ediyorum ya. İnşallah çıkarız finale. Şöyle bakayım. Oha, nasıl o kadar çok zıpladım ben? Hayda, bittik şu an. Var ya, chat şu an hileyi açtı. Aha, hile açıldı şu an. Bittik. İleri, ileride kanka, ileride. Uy, neler yapıyorsun yakışıklı. Bir dakika, bunlar gidiyor ama buradan olmaz öyle. Burası sallanıyor. Aa, nasıl? Dur. Oğlum en sol açıktı ya. Niye soldan gitmiyor bunlar? Yolu bilmiyorlar da. Kankam. Selamlar. Ne yapıyorsunuz? Tamam, burası sallanıyorsa burası. Orası da sallanıyor. İleri git. Bunlar hiç bilmiyor oyunu ha. Vallahi hiç alakaları. Ama beni atın aşağı. Aynen, ben yolu bulayım ama beni aşağı atın. Adamsınız siz ya. Hiçbiri ilerlemiyor bak. Hepsi birbirinden beleşçi tipler var ya. Sola git, sola. Sola çık. Ben basıyorum ya. Aa, itlemeyin beni, itleme beni. Altıncı mıyım? Beşinciyim. Oh. Finalde kuyruk kapmaca var. Jump Showdown var. Hexagon var. Ve Fall Mountain var. Fall Mountain'de birinci oldum. Hexagon'da birinci oldum. Kuyruk kapmaca hiç ama hiç denk gelmedi. Şurada çok fazla final oynadım. Bir kere bile birinci olamadım şu map'te. Hiç olamadım. Şu an olacağıma da inanmıyorum yani. Çok iğrenç ya. Olmayacak yani. Sanmıyorum olabileceğimi.
Dur ikisi birden ikisi birden gelmesin ama. Nereyi kırıyorum? Burayı kırdı. Alır mıyız arkadaşlar? Bir burada alamadım win ya. Her yerde aldım neredeyse ama burada olmadı hiç. Şimdi oradakini de kıracak, şu uzaktakini. Aa, burayı kırdı. Tamam. O at yanlış yerde duruyor. Kankam orası kırılır birazdan. Geçmiş olsun. Nasıl ya? Ayda. Adam kazandı o zaman. Burayı kırarsa adam kazandı şu an. Bedava kazandı hiç. Aha, adamınkini kırdı. Allah'a şükür. Çok şükür. At oraya atladı da at. Aa, düştü şu an. Tamam, daha kırmayacak zaten. Dur lan, bu ne? Bu ne abi? Uf, son anda geçtim ha. Ne biçim geldi iki tane birden. Aa, yine aynı anda geliyor. Aga be, sen şaka mısın? Düştü sandım adam. Tam sevinecektim ha. İşte bu be, işte bu be. <laughs> Chat. İşte bu. Oldu, ilk defa burada aldım. İlk defa burada aldım şu an. İşte bu kadar ya bu iş. Yapıyoruz, bu sporu da yapıyoruz be. Brawl Stars yetmiyor, bu sporu da yapıyoruz. Nasıl tuttum ama? Nasıl tuttum ama o ileri doğru süzülme. Ya ya işte taktik budur dostum. Başlığı değiş yayının. Sebep ne? Başlığı niye değişim? Eğlencenin dibine vuruyoruz Fall Guys'ta. Oğlum bu ne, bir sürü maymun var ama. Ben böyle aynı karakterleri görmeyi pek sevmiyorum. Şuradan bir yani aşağı düşsek daha hızlı olacaktı sanki ama. Niye yere düşüyorsun oğlum? Aşağı düşsek daha hızlıydık şu an yani. Allah Allah. Neyse. Neyse neyse. Geç geç geç. Koş koş. Oğlum ne oluyor ne oluyor? Dur, sakin olun. Sakin olun arkadaşlar. Aç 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 aç. Ben de geçeyim, ben de geçeyim. Lütfen lütfen lütfen. Tamam, geçtik. otuz sekiz qualified. Rahat rahat. elli kişi falan mı başladık? Niye otuz sekiz ya şu an? Şunu bekleyelim mi? Onu beklemesem vurduydu. Kolay ya. Geçtik. Geçtik. Kolay dedim de on dokuzuncu geçtik yani. <laughs> Ortasında geçtik. Önümüzden bayağı bir geçen oldu. Bu kadar kaç harcadım ben? altı mı harcadım? sekiz mi harcadım? Allah dur, tersine koşuyoruz. Dur, az önce eğlenmiştik. Şurada bir oynayayım arkadaşlar. Bir odak. Orada delik var. Ay, varmış delik. Ne yapıyor be o? Ana! Oynayışa bak. Şuraya kaçalım mı? Kaç şuraya. Tutmayalım. Tutmayalım. Sakin oynayalım. Easy. Üf. Bir daha atlamaya gerek yok, tamam.
Hadi altı kişi kalmış. Hadi. Biraz daha hızlı ölün. Hop. beş kaldı. Uy, o aralık ne be? Allah. Hadi iki kaldı, iki kaldı. bir kaldı, bir kaldı. Oğlum o bir biz oluyormuşuz var ya. Hayır hayır. Hayır bu sefer o Heh, bu sefer olmaz. Efe'den de bir like geliyor. Sağ olun arkadaşlar destek için. Burası biraz karambole ya. Burada çok yere düşüyorsunuz falan filan. Takımlı gelmesinden iyidir de tek olarak en sevmediğim map burası olabilir ya herhalde. Slime Climb'ı tercih ederim. En azından fazla adam eğleniyor. O gözle bakıyorum ben Slime Climb'a. Ben de eğleniyorum bazen ama olsun. Bu map'ten iyidir. Aha. Burada tuttukları zaman... Aa, tutsaydım onu orada var ya çok fena olacaktı. Allah. Var mı düşen? Yok. Yine yok. Yok yok, daha bur- burada düşmezler daha. Vakti gelecek. Şu sosisli bana bir yaklaşmasa sevineceğim ya. Tutuyor, çok tutuyor. Düşersek onun yüzünden düşeriz yani. Aha zıplamalı geldi. Hop. Düşme, kalk. Tamam. kırk saniye. Sakinim, sakiniz, sakiniz. otuz sekiz, otuz yedi. Hadi bit artık. Allah, kalk kalk kalk. Düşen dört. dört düşmüş. Bayağı düşmüşler bu arada. Daha erken yani otuz saniye varken bu kadar düşmelere. Iy, en, en dara, en dara. Tamam. En öndeydik, sıkıntı olmadı. Bak burada bak tutmayın. Burada tutmayın arkadaşlar. Rica ediyorum. Gerek yok böyle şeylere. Hepimiz geçelim hadi. Bakayım düşen olacak mı? Tut, çok tutuyorlar çünkü. Andurun. Tamam. Biz kurtulduk. Oo, oo. dört kişi vardı. dört kişi düşmüştü. on ikiye çıktı. sekiz kişi düştü en sonunda. Süperdi. Yok mu iki tur üst üste birinciliğimiz peki? Bunu hiç yapmadım şu ana kadar. Şu ana kadar bunu hiç başaramadım. İyi hadi bakayım ya. Bir odak, bir odak. Tezahüratı alabilir miyim? Teza arkadan başladık. Tamam, şaşırmadık. Hep arkadan başladık. Biz hep arkadan geldik ama önemli olan şuydu. Biz hiçbir zaman yılmadık. Hep koşmaya devam ettik. Bizi düşürseler de yine koşacağız. Düştük lan. Bak koşmaya devam ettik, gördün mü? Düşünce salmadık abi, bu kadar. Allah'ım, en önden gidiyorum sanırım şu an.
Kalk ayağa. Lan ne oluyor? İki tur üst üste. Şaka mı bu? İki tur üst üste. İki tur üst üste. Bu bir ilk benim için. Oha. <laughs> Yok artık. İki tur üst üste win aldık. Yok artık ya. Bu kadar da beklemiyordum ben ama. Ne yapıyoruz oğlum? Biz coştuk lan bu yayın şu an. Dördüncü roundda win yani. Dördüncü roundda win. Bunu ben bile beklemiyordum bu arada. Bunu ben bile beklemiyordum yani yapacağımı.